Bugün sizlerle birlikte CapCut'ta sizlerle birlikte Icardi'nin mi bilmiyorum bu Steve'in mi bir tane CapCut'tan video e, şey yapacağız. Neydi adını unuttum. Şablon, şablonunu yapacağız. Bu neymiş? Baba baba. Aa, buraya da fotoğraf koyuyoruz. Tamam, bunu yapalım. Şablonu kullan dedik alttaki mavi düğme. Ee, şimdi ilk bunu koyalım. Sonra bunu koyalım. Sonra bunu. Ee, sonra bunu. Sonra bunu, bunu, bunu koyduk arkadaşlar. Ee, tamam arkadaşlar, hazır. Sonraki dedik. YouTube'da paylaşacağım. Bir bakalım videomuza. Ee, evet, çaresizlik. Tamam, güzel olmuş. Dışa aktar dedik üstteki mavi düğme. Çıkalım bir, şu reklam gösteriyor. Dışa aktar dedik TikTok düğmesinin altında. Bir CapCut'tan yüklediğimiz gelsin arkadaşlar. Yorumlara şablon yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Çok güzel bir şablon yapacağım. Bulabildiğim en güzel şablonları yapacağım arkadaşlar. Herkese açık diyoruz. Videoyu yükle diyoruz arkadaşlar ve videomuzu yükleyin. Burada bakın şudur. Böyle şeyler yaptım. Böyle şablonlar var. Ben Galatasaraylıyım tabii ki. Yoksa neden? <gasps>
Yok dostum, kolam kalmadı ve şu roketi kapımdan çeker misin lütfen? O adam bir oturuma sekiz litre kola içebiliyor. Şimdi
Oha, sekiz litre ne? Ee, arkadaşlar o zaman bir videomuzun sonuna geliyoruz. Güzel, daha fazla şablon yapma videoları istiyorsanız kanalıma gidip oradan şablonlarıma bakabilirsiniz, shortslarıma girip. Ne olur kanala abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.